Evet gençlik, yakışıklı müzik öğretmeniniz Kadir Yalçın'dan tekrar merhaba. Arkadaşlar geçen derste temel kavramları almıştık. Daha doğrusu 3 tane tanımımız vardı. Sonra sesli süreleri anlatmıştık. Mantığını anlatmıştık. Şimdi bu videoda arkadaşlar size şöyle bir bakayım. 1, 2, 4, tamam. Şimdi sessiz süreleri anlatacağım. Hani tekrar söylüyorum. Müziğin teriminde, yani müziğin tanımında sesli ve sessizliklerle anlatması demiştik ya duyguları. Sessizlikler ve sesler ve sessizliklerle anlatması demiştik, pardon. Demiştik ya işte seslileri anlattık. Şimdi sessiz süreleri anlatacağız. Şimdi burada bir tablo var. İçinde sesli süreler de var, sessiz süreler de var. Bunu özellikle seçtim. Bu ablamızı da özellikle seçtim. Kim çizdiyse eline sağlık. Şunu internetten buldum ama sahibini bulamadım. Kusuruma bakmasın. Kimse emeklerine sağlık. Çok güzel bir çizim bence. Dönelim konumuza. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu birlik sesli süremizdi. Onun eşiti olan birlik esimiz. Sessiz sürenin asıl ismi, yani diğer ismi es'tir arkadaşlar. Müzikte es vermek meselesi, susmak meselesi. Şimdi bakın. Porte çizgisi dediğimiz o 5 müzik çizgisi var ya, onu da göstereceğim zaten ileride ama 5 tane yatay çizginin herhangi birisinin altına doğru, şu mouse'um herhangi birisinin altına doğru böyle yarım dikdörtgen görürsek içi dolu, bu birlik es'tir arkadaşlar. Şekiller farklı bakın. Hesaplar aynı olacak. O yüzden böyle zaten karışık bir tablo. İkilik esimiz ise 1'i 2'ye bölen esimiz. İkilik esimiz ise bakın çizginin üstüne doğru yarım dikdörtgen. Sonra burada çizgilerden bağımsız olarak da gösterilebilen dörtlüğe eşit olan sessiz süremiz esimiz. Bakın şöyle şekillere dikkat edin. Özellikle şekilleri gösteriyorum ki şekiller zaten ne olduklarını belirleyecek ve ne kadar uzadıklarını oradan şey yapacağız, çıkartacağız. Bakın dörtlük buydu. Sekizliğe dikkat edin. Bir tane böyle bir çizgi var. Minik de bir kuyruk var orada. Tabii yazarken o çoğalacak şimdi. Sekizlikte ne vardı arkadaşlar? Bir kuyruk geliyordu. Bu da bir çizgiye dönüşüyordu iki tane ortak kullandığımızda. Burada da bakın sessiz sürede de yine bir kuyruk geldi. Sekizlik esimiz de bu şekilde. 16'lık esimiz 2 kuyruklu. 32'lik esimiz 3 kuyruklu. 64'lükte şöyle göstereyim. Şuralardan da göstereyim. Belki videonun altına denk geldi. Evet. Şöyle bakın 4 kuyruklu. Şimdi arkadaşlar sessiz süremiz ne işe yarıyor? Ne işe yaradığını söyleyeyim size. Herhangi bir Türkü mesela uzun ince bir yoldayım. Hepimiz biliyoruz. Bakın okuyorum, dikkat edin. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim. Bu güzel. Şimdi bir de şöyle okuyayım. Aynı türküyü nasıl okuyorum dikkat edin. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece bilmiyor. Hanım ne oldu? Arada hiç durmadım ve türkünün ahengi, duygusu, o gidişatı bozuldu. Aynı konuşma gibidir arkadaşlar. Konuşurken ben ne yapıyorum işte böyle aralarda duruyorum. Kelimelerimi daha iyi seçiyorsunuz. İşte ben de nefes alabiliyorum. Dolayısıyla kelimelerin arasında nasıl duruyorsak, notaların arasında veya da sözlerin, şarkıların arasında küçük küçük nasıl duruyorsak, işte bu durmaların süresini sessiz sürelerle göstereceğiz arkadaşlar. Bu sessiz sürelerimizin hesap mantığı aynı. Sesli süreler gibi. Bir önceki videoyu izleyenler zaten oradan görecekler. Bakın bir tane birlik S, yani tam S diyelim. İki tane yarım S'e, yani ikilik S'e dönüşüyor. Yani bunlar iki yarım birleşirse tekrar bir tane tam olabilir mantığıyla böyle söylüyorum. İki parçaya bölündükleri için ismi ikilik oldu. Tekrar söyledim, bakın biri ikiye bölen. Sonra ikilikler de ikişer parçaya bölündü. Ne oldu? Çeyrek oldu. 1, 2, 3, 4 tane sessiz süre oldu. Biri kaça bölmüş olduk? Tamı kaça bölmüş olduk? Birliği. Birliği 4'e böldüğümüz için ismi dörtlük oldu. Burada mantık aynı arkadaşlar. Tekrar bir alta da inelim. Bakın 2'ye bölündü. 1, 2. 2 tane ne oldu? Her bir dörtlük 2 tane sekizliğe dönüştü. O zaman bir tane birlikten kaç tane sekizlik çıkmış görelim. 4 tane hani dörtlük çıkmış diye hepsini bölmemiz gerekecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sekizlik birliğin içerisinden çıktı. Dolayısıyla ismi sekizlik S oldu. Buradaki mantık aynı arkadaşlar. Bakın bir birlik iki tane ikilik eder. Onlar birleşirse tekrar birlik yapabilir. Bir tane ikilik, bir tane ikilik, iki tane dörtlük eder. Onlar birleşirse tekrar bir tane ikilik edebilir. Bunun sesli ya da sessiz süre olması önemli değil. Birlik, ikilik, dörtlük, sekizlik hesaplarında aynı hesap geçerli.
Önemli olan şekilleriyle ayırt etmeniz. Şekillerini ayırt ederseniz ve bunları iyi hesaplayabilirseniz gençlik. Bu hesabı da anladıysanız nota okumaya çok yaklaştınız diyebilirim. Tamam mı? Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Bakın. Notalar yani sesli süreler üzerinden bir değerlendirme yapılmış burada. Bakın. Bir tane birliğin şöyle bir uzun çubuk olduğu varsayılmış. Tamam mı? Bu uzun çubuk şu kaç santim tam tahmin edemiyorum ama tam ortası yani onun yarısı ikiliktir. Bu ne demek? İki tane ikilik sığabilir bunun alanına. Buradan bakıyoruz. İkiliğin ortası yani birliğin dörtte biri. İkiliğin ortasından hop bir kesmişler. Aa, dörtlük. Dörtlük ikiliği ikiye bölebiliyormuş. Okey. Yani burada şu soruyu sorduğumuzda 16'lık mı büyüktür, dörtlük mü dediğimizde 16'lık derseniz hata yaparsınız. Çünkü 16'lık 1'i 16'ya böldüğü için daha küçük birimdir. 4, 1'i 4'e böldüğü için 16'lıktan daha büyüktür. Okey. Anladınız mı? Burada birazcık böyle tersmiş gibi geliyor ama değil. Arkadaşlar birin parçalanma mantığından düşünürseniz her zaman işin içinden çıkarsınız. Bakın. Şöyle geldi. Bakın. İkiliği ikiye bölen dörtlük. Dörtlüğü ikiye bölen sekizlik. Sekizliği ikiye bölen 16'lık. 16'lığı ikiye bölen 32'lik. Aman pardon. Evet 32'lik. 32'liği ikiye bölen <clears throat> küçücük kaldı. Bakın 64'lük. Sayı olarak baktığında 64 mü büyük 1 mi? Tabii 64 büyük diyeceksin. Ama değil. 64'lük. Tamam mı? Dikkat. Birlik. Dikkat. Bir sonraki konumuzda anlatacağız. Arkadaşlar buraya kadar bence iyi oldu. Bir sonraki videoya gelene kadar hepinize iyi günler diliyorum. Lütfen abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve zile basın. Çın çın çın. Tamam mı gençlik? Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.